Yani canı sağ olsun, şarj makinem vardı ama hoşuma gitti. Şarj makinesini getiriyorum. Samsung Galaxy orijinal şarj aletimiz arkadaşlar, ben kazandım.
Olsun kardeş.
Sağ olasın.
Eyvallah. Şimdi, aynen.
Şimdi Ahmet'im ben soruyorum, doğru. Piyasadan sorayım. Piyasadaki en pahalı telefonun fiyatı, hadi ben sana örnek de vereyim, kaç dolardır?
250 bin dolar.
Hadi yaklaştı ama olmadı arkadaşlar. Tamı tamına 300 bin dolar. Yani kaç TL ediyor?
8. Hocam bir dakika.
Birkaç milyon TL ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Şimdi cezamı
Ahmet cezasını çekecek arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Ne çıktı Ahmet ceza?
Biber, toz biber.
Toz biber en acısından. Ben hemen bardağını getiriyorum. Ahmet'in cezası pul biber. Bir kaşık atıyorum. Hayırlı olsun Ahmet, ilk cezan. Oo, Ahmet cezasını hemen işte. <coughs> Arada benim boğazım yandı burada. Geçmiş olsun Ahmet. Arkadaşlar bir yorumlara geçmiş olsun yazarsanız mutlu oluruz.
Nasıl bu?
Yapacak bir şey yok Ahmet. Yani başa gelen ceza çekilir. Vay, Ahmet diyor ki getir. Bir tane daha vereyim mi abi?
Çok komik.
Ahmet bana soruyor arkadaşlar şimdi.
Dünyada en çok izlenen film.
En çok izlenen. Yabancı mı? Yabancı tabii ki. Gündem mi? Harry Potter. Ben bilemedim.
Ha, al cezanı.
Ver, ver ceza çekeyim hadi. Aa, illa bizi yakacak. Hadi bismillah. Acaba inşallah gelir. Tuz. Var ya illa sen bizi öldürmeden rahat etmez.
Cezamı getiriyorum.
Geldi.
Cezayı getirdim. Buyur Enes'cim.
Yani şimdi Ahmet bakılırsa tuz geldi arkadaşlar ceza, evet. Ben nasıl içeceğim?
Hadi içelim.
Başka bir şey yapsam olmuyor mu?
Yok. Ben az önce o acı biberi yedim, bir tuz.
Tuz. Tuz herkes acı böyle.
Beni ilgilendirmez abi. Hepsini, hepsini, hepsini. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben soruyorum.
Evet.
Gene gündemden bir soru seçiyorum.